Selam kardeşlerim, Ölümcül Teslimat oyununun ikinci versiyonuna hoş geldiniz. Yani devamını çekiyoruz arkadaşlar. En son onuncu kata kadar gelmiştik. Bakalım bu sefer kaçıncı kata kadar ilerleyebileceğiz. Yanımızda Ömer kardeşimiz de bizlerle birlikte. Bakalım o da birlikte nereye kadar ilerleyeceğiz. Hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım Muhammed. Ekipmanlarımızı alalım buradan. Ekipmanlarımızı alalım arkadaşlar. En son buzdolabını açmamıştık. Bakalım buzdolabından neler çıkacak. Geliyor. Oh, paralara bak, paralara Muhammed.
Baba çok da bir şey çıkmadı sana.
Aa, nasıl külçe para çıktı? Mısır. <laughs> Ekmek çıktı. Ekmeği ne yapacağız biz? Bismillahirrahmanirrahim. Ömer ekmek istiyor mu? <laughs> Bir sürü ekmek var. İsmi <laughs> ekmeklere bak Muhammed.
Baba.
Ne yapacağız biz bu ekmekleri? Yiyecek miyiz?
Herhalde. Herhalde baba.
Bunları satıyoruz değil mi? Hemen satalım Muhammed bunları. Bunlar bir işe yaramıyor. Şu anlık bunlar zaten satmak için, para kazanmak için geliyor. Sattık bakalım. Muhammed buradan neler alalım ekipmanlardan? Zaten paramız var şu an.
Benim yedi binim var.
El fenerimiz, el feneri lazım değil. Bandaj alayım. Bir tane bandaj alalım Muhammed. Bandaj lazım olur her zaman. Çünkü canımız gidiyor. Kutu var zaten. Başka başka başka. Aa, iğne, canlandırma iğnesini almayı unutma Muhammed.
Baba iki tane vardı bende.
Olsun, bunları şeye atacağız. Ee, neydi? Asansörün içine atacağız. Işınlayıcı alalım bir tane, üzerimizde kalsın ışınlayıcı. Tamam, bunlar şimdilik bize yeter. Hadi gidelim.
Dur baba, bandaj alayım. İki tane de bandaj.
Bandajı da al.
Tamam.
Burada iki tane kutu var. Bu kutuyu atayım ya bir tanesini. Ne yapacağız ki kutuyu? Neyse içeride atarız bunu, gel.
Ne bileyim.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, ilk katımıza doğru ilerliyoruz. Muhammed bak ne yapacağız biliyor musun? İlk başta burada fazlalık olan şeyleri üzerimizden atalım, hemen asansörün içine atalım. Hemen buradan basıyoruz.
Ben
Neyle atıyorduk? Q'yla mı? Yok.
E G G.
G ile atıyoruz. Bak asansörün içine fazlalıkları atın. İğneleri atın. Kutuları atın. Ondan sonra başka ne atacağız? Muhammed bu kutu ne işe yarıyor?
Baba kutu saklanmana işe yarıyor.
Hani aa, içine giriyor, saklanıyor.
<laughs> Baba şu anda tamamladık.
E ne çıksana, çıkmıyor geri.
Gidelim mi?
Nasıl çıkacağım içinden geri?
Baba tıklayın, space'e bas.
Basıyorum çıkmıyor, kaldık içinde.
Baba ne oldu?
İçinde kaldım, bilmiyorum ki nasıl çıkacağız dışarı.
Baba ne bileyim.
Muhammed kutunun <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Ya baba <laughs> böyle gideceksin.
Ya kutunun içinde mi kalacağız böyle?
Baba böyle gideceksin.
Böyle olur mu? Aa, böyle de açıyor her tarafı, baksana.
<laughs> Olur.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Böyle ha çıktı.
Aa, çıktı.
Süresi varmış.
Bu demek ki çok zor anlarda içine girip saklanıyoruz Muhammed onun. Hemen acilen bak dolduralım burayı, et.
Evet baba.
Al al eti al. Acilen dolduralım bak. Bayağı zaman harcadık. Boşu boşuna zamanımız gitti Muhammed.
Baba ben sadece iki bandaj bıraktım envanterimde.
Aha karpuz, et. Burada her şey var Muhammed.
Tamam baba topla.
Topluyorum, toplayamıyorum. Yerim doldu. Alın bunları, alın. Daha bayağı zamanımız var. Hemen bunları atalım buraya. Hop attık. Muhammed ben buraya iğneyi bırakayım mı ya? Bir tane iğneyi de buraya bırakayım. Ne olur ne olmaz.
Bırak baba.
Kalsın. Fazlalıkların hepsi burada kalsın ya. Hadi gidelim gidelim.
Baba gidelim gidelim.
Ah tavuk tavuk Muhammed tavuk geldi.
Baba tavuk.
Tavuk geldi.
Baba sopamız yok ki dövecek.
Hakikaten sopa da, bizim sopamız da yok. Sopa da çıkmadı bize.
Sopa da yok.
Ay senin tavuk ya, Allah'ım ya Rabbim ya.
Baba gel gidelim bence.
Nereye gidelim Muhammed, daha hiçbir şey toplamadık ki.
Baba bitiyor.
Daha yüz dört süre süre bitti, kalmadı.
Yeter. Evet bitiyor baba.
Burayı devirmişiz zaten. Burayı niye açmadınız? Bak burada para varmış, bir şey yokmuş.
Ya baba bir dolardan ne olacak ya?
Bir şey olmaz. Para paradır. Aa hindi.
<laughs>
<laughs> Biri hindiyi öldürdü. Kim öldürdü?
Kendi kendine yanarak ölüyor baba.
He.
O yüzden yanıyor ya.
iki yüz yirmi oldu. Gelin diğer kata gidelim hızlıdan gelin.
Tamam baba gidelim.
Ama ilk katta çok güzel şeyler çıkıyordu da kaçırdık Muhammed ya. Bir ara o en pahalı şeyi ilk katta bulmuştuk, hatırlamıyor musun?
Evet. Aa baba havuç çıktı.
Havuç mu?
He.
Ay yürüyen havuç. Ay hadi gidelim, gelin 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 gidelim.
<laughs>
Gelin arkadaşlar hemen gidelim. Diğer kata doğru gidelim, gelin.
Baba yürüyen havuç kocaman oldu.
Gelin, basıyorum bak.
Baba geldik geldik.
Basıyorum. Bastım.
Gel gelin.
Gel Ömer gidiyor. Kapı kapanacak. Gelsenize.
Hemen derine gide bastık.
Bir alt kata doğru gidelim. Hızlıdan hızlıdan alt katlara doğru ilerlememiz lazım. Bayağı geç kaldık. Ve ikinci kata doğru geldik Muhammed. Yardır hemen. Bakalım.
Hemen yardır.
Aa sütler. Aa burada pahalı bir şey buldum.
otuz üçlük buldum baba.
Bu ne? Yanıyor bir şey. Hop. Oo seksen yedilik.
Ha, baba.
Muhammed seksen yedilik attım oraya.
Şu anda seksenlik buldum.
Buldun mu? Ben de attım demin, seksen yedilik attım.
Hı hı. Hı.
Tabii. Bakın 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 pahalı şeyler bulalım.
Yani yine tavuk gelmiş.
Domates. Domates çorbası mı yapacağız? Ne yapacağız ya?
Baba yine tavuk var ya.
Her yerde tavuk var. Bu tavuk var ya her yerde zaten.
Başımıza bela.
Muhammed o parlak var ya bir şey vardı. Onu bir bulabilirsek direkt binlik.
Balık. Balık zaten kendisi pahalıydı.
Evet direkt binlik yani. Hiç yok buralarda. Bomboş burası. Bir, burada hiçbir şey yok Muhammed. Buraya boşuna gelmeyin.
Tamam baba gelmiyoruz, biz başka yerlerdeyiz.
Güzel bir şeyler bulun. Güzel bir şeyler arayın bulun. Hadi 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 hadi.
He, tavuk nasıl patates oluyormuş biliyor musun baba?
Göreyim sizi. Yürüyün bakayım. Yürüyün. Benim canım niye gidiyor ya?
Ne bileyim.
Bu Ömer değil mi?
Ha, o Ömer'in baba şeyi kopyası değil mi?
Aa klonmuş o. Ben de diyorum biri bana vurup duruyor diyorum.
Klon baba o ya.
Kim vuruyor diyorum ben de ya.
Baba o klon.
Klon vuruyormuş bana. Allah Allah, ben de diyorum bu kim?
Baba bir de gerçekçi olarak help me yazıyor.
Evet hem yazıyor bak yine vurdu. Bir de şey eline almış, şey almış eline.
Şey baba karpuz almış iyice gerçekçi.
<laughs> Karpuz almış eline.
Ben bunu bıraktım baba.
Çok gerçekçi yapmışlar ha, anlaşılmasın diye. Bak bak eline ka- karpuz almış eline. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ya yürü git. Bütün canımı aldı götürdü ya.
Allah.
Baba.
Muhammed süremiz bu arada bayağı ilerledi. Ben gidiyorum yavaş yavaş. Yavaş yavaş ilerliyorum Muhammed.
Ya baba çok şey ya.
Ya bu hangisi gerçek bunun? Ha, bu gerçek olan. Alsam <laughs> ya kav karpuz almış eline vuruyor ya.
<laughs> Baba, baba çabuk gel ha, bitiyor.
Allah. Tabii süre bitiyor. Çabuk gelin. Çabuk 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 gidelim.
Süre süre.
Süre sona doğru gelmiş. Ben geldim bile.
Ben de geldim.
Geldim geldim geldim. Atalım bunları da hemen. Kaç oldu? dört yüz altı yüz oldu. İyi iyi. Hadi basın gidelim.
Baba chat, chatte yazısı gözüküyor bir de.
Evet diyorum ya. Sanki gerçek gibi yapmış. Yaralanmış baksana. Ömer de yaralandı. Ben de yaralandım.
Baba benim klonum içeride. Ne yapıyorsun?
Senin klonun içeride değil ki.
Bak. <laughs>
İçeriye giremiyor bir kere klonlar. Beni kandıramazsın Muhammed.
Baba bak böyle be, benim gibi yazı yazıyordu ya.
Ben ışınlanma almıştım. O ışınlanmam benim nerede ya?
Ne bileyim.
Kayboldu.
He, envanterde unuttun.
Hadi be. Tüh. Neyse hemen alalım burayı. Çıkar illa bir yerden o gene çıkar.
Hop hop.
Bak o tavuk mavuk buralara gene gelir. Hızlı hızlı dağıtın etrafı.
Hızlı hızlı toplayacaksın baba.
Onlar çıkmadan dağıtın.
Daha hiçbir şey çıkmadan.
Bak burada yarım karpuz var. Neyse alalım bunu. Yarım karpuz yarım karpuz.
Yarım karpuzu az önce Ömer taşıyordu.
Bak burada şey var, canavar yolda.
Nerede?
Yolda, yol kenarında geçimi.
Yok.
Aa tam da dolabın önüne girmiş. Aa dolap şey, dolapta canavar var Muhammed.
Hayır bakayım.
Aç bakayım.
Bakayım bakayım. Yok baba, canavar yok.
Aç bakayım ne var. Aç.
Ödül bu.
Oo, oh yağdır yağdır. Ama bu canavara dikkat et bak, canavar canavar. Aa canavar. Canavar yakaladı beni.
Ya ısırdı beni.
Beni de yak.
Beni de yakaladı.
Muhammed ikimiz yan yana geçersek çarpışırız tabii.
Baba gel gidelim.
Aa tavuk da geldi.
Aa, tavuk da geldi ya.
Her şey geldi. Kaç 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 kaç.
Kaos.
Muhammed benim canım bayağı azaldı. Ben gidip şu bantı bir kullanayım ya. Sargı bezini bir kullanayım.
Şöyle baba kaç oldu? sekiz yüz dört oldu.
Oo sar sar sar. Tamam sargı bezini kullandım.
Ben de bir sarayım baba.
Koş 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 koş. Bulalım yeni şeyler bulalım. Bu ne? Aa biri ölmüş Muhammed.
Ne?
Ömer ölmüş, canlandır. İğne iğne getir.
Ömer patates mi olmuş?
İğne getir iğne. İğne getir, Ömer'i canlandır.
Tamam. Getirdim getirdim.
Burada burada. Bak klonu onu indirmiş. Burada. Heh, canlandır. Ha, götür bakayım Ömer'i götür.
<laughs>
<laughs> Nereye götür?
Baba kaskçı var.
Ay nereye götürüyor Muhammed? Ömer'i nereye götürüyor?
Ömer'i güvenli bölgeye götürüyorum ki buradan e, doğdurayım baba yeniden.
Ya burada zaten bir şey yokmuş ki ya. Yol da yok burada, gidiş de yok. Neyse ben... Aa, tavuk. Allah cezanı vermesin ya.
Ya baba yapamıyorum.
Neyi yapamıyorsun? İğneyi batıracaksın direkt ben o kadar.
Canlan... Nasıl olmuyor?
Ay klon geldi. Ya bu klon, klon tavuk hepsi burada Muhammed.
Baba olmuyor.
Ay Muhammed bunlar. Aha pahalı bir şey buldum, ben kaçıyorum. Aldım kaçıyorum. Bu ne? Zaman şeyi buldum, zaman şeyi.
Baba olmuyor ki.
Ne olmuyor?
Bak Ömer'i canlandıramıyorum.
Niye?
Ne bileyim canlanmıyor.
Bak direkt a.
He oyundan çıkmış, o yüzden canlandıramıyorum.
He.
Ömer'i satacağız baba.
Neyse Ömer'i sat o zaman.
<laughs> Baba yirmi beş dolar ediyor zaten.
Sat at şey gitsin. <laughs> <laughs> Sat Ömer'i gitsin, sat.
<laughs> <laughs> Satamadım baba, satılmıyor.
Satamadın mı? Niye satamıyorsun?
yirmi beş dolar yazıyor bak üzerinde.
Aa, bir görüyorum yirmi beş dolar da anca o kadar ediyor zaten.
<laughs>
Neyse. Ama Muhammed süre bitiyor. Bas bas E'ye bas, E'ye.
E'ye basalım.
Muhammed E'ye bas.
Baba yirmi beş dolar ediyor.
Neyse şu canlandırmaları yerine geri atalım Muhammed.
Evet.
Muhammed ben öleceğim. Benim canım çok az kalmış.
Al baba sana bandaj atayım.
At at. Var mı sende başka bandajın?
Var baba. Var ya burada da var. Bir tane burada.
Heh tamam. Hemen sarayım.
Elimde de var.
Hadi gel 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 dal. Dal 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 dal.
Dal. Daha, daha o tavuklar falan gelmeden direkt dalıyoruz.
Ya önceden sopamız vardı. Ay geldi bile tavuk ya. Sopamız vardı, tavukları indiriyorduk.
Baba nasıl bu kadar?
Bunlar hissediyor sanki, açıldığını hissediyorlar. Abi zeytinyağı daha. Aa bal var burada. Kaçtık on yedilik.
Baba!
Tavuk sıkıştırdı beni.
Ben de diyorum bu sensin ya.
Aa. Kapat. Kapat kapıyı.
Baba bekliyorsun dolabın orada, klonun var ya. Elinde de yarım karpuz tutuyordun.
Neyse benim klonum muymuş o?
Evet baba bir baktım sen dolabın bakıyorsun sandım.
Muhammed biz biz burayı geçemeyeceğiz.
Klonun çıktı.
Baksana burada kaldık, hiçbir şey yapamıyoruz. Bu bölümü geçeriz de diğer bölümü geçemeyiz.
Harbiden baba. Evet bence de. Bu sefer
Çünkü pahalı bir şey bulamadık ki. Aa kırk kırklık buldum, bir tane kırklık buldum.
on beşlik buldum baba ya.
Bu çileği atayım elimden, kırklığı alayım. Kırklık. <laughs> Eller dolu diyor. Muhammed bu benim klonum oradaki ya, ben sana söyleyeyim. Muhammed orada şey var bak al.
Ne var?
Aa mısır aldım.
Aha aldım.
Kaba, kaba niye attım ben ya?
Kaba aldım. Kaba aldım.
Mısır kaçlık ya? Mısır kaçlık? on birlikmiş.
Baba çaldım seninle kaba.
Al fark etmez, götür de nereye <laughs> götürüyorsan götür.
<laughs> Baba bunu yiyeceğim ben.
Domates çorbası.
<laughs>
Bizim bu zamanı zaman bastım ya, çok yavaş ilerliyor baksana.
Ya baba zaman niye bastın?
Ne bileyim elimde yer yoktu, ben de bastım.
<laughs> Ya baba çok yavaş ilerliyor.
Muhammed sen ne yapıyorsun şu an?
Şu anda bal kabağını götürdüm.
Götür götür ne?
Ömer'e de bir şey yapamadık ya. Ömer'i satamıyoruz da.
Burası neresi? Ben çıkışı bulamadım ya. Zifiri karanlık buralar Muhammed.
Baba zifiri karanlık da.
O tavuk ölmüş bak, tavuğun ölmüş orada.
Baba sana e, ışın atayım mı?
Yok ne, ne işini atacaksın? Şu tavuğu da alalım. Tavuğu da al, tavuğu da.
Ha büyümedim mi ben?
Muhammed büyütme beni. Hadi gel hadi.
Hadi gidelim baba.
Muhammed başka bir şey kalmadı. Sömürdük burayı. Gel bu katı gidelim. Gel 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 gel.
Kalmadı gidelim baba.
Gel geçelim bu katı.
Geç geç geç.
Basıyorum.
Bas.
Bastım. Ve diğer Muhammed bu kat var ya, ucu ucuna kurtardık bu katı.
Baba.
Öbür katı geçmemiz lazım.
Baba beni büyütür müsün? Daha hızlı ilerleyeceğim.
Bu Ömer niye hala burada sürünüyor? Dur şuranın içine atalım Ömer'i.
Ya ben atamıyoruz işte.
Nasıl bırakacağız bunu? Dur.
Ha geldi ki. Aa baba!
Ne oldu?
Baba yeni bölüme geldik zannettim.
Al işte bak kaldın sen dışarıda.
Hayır. Aa gidemedim.
Ne oldu?
Aa burada kaldı. E geri geldi.
İçeridesin sen. Nerede? Aa, oradasın. Aa bununla <laughs> asansörle birlikte geri indin.
<laughs> Baba önceden geldim.
Allah seni davul etmesin.
Nasıl oldu bu?
He. Dışarıdan geldin, anlamadım ki.
Baba o zaman böyle yapalım.
Önceden geldi. <laughs>
Hadi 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 bakalım. Bak, Muhammed çok acele etmemiz lazım. Bak bir sürü şey bulmamız lazım. Hiç şeyimiz yok. Bak tavuk ona, aa bal kabağı var orada bir tane, hareket ediyor.
Baba az önce ne yaşandı ya?
Aa altmış dokuzluk bal kabağı buldum.
Baba az önce ne yaşandı bu arada?
Muhammed çok büyük bal kabağı olunca yerin varsa bile, Muhammed çok büyük bal kabağı olduğun zaman var ya, ellerin dolu oluyor. Yer olsa bile bir şey yapamıyorsun.
Bu ne?
Bunu götürmen lazım.
Baba bir canavar çıktı.
Ne oldu? Ne oldu canavar? Öldürdü mü seni?
Baba iki vuruşla tek attı. Bana
Ya ne diyorsun Muhammed? Dur iğne alayım geleyim. Neredesin?
Baba tek attı, gerçek söylüyorum.
Şu tavuk değil değil mi?
Tavuk değil. Böyle siyah bir canavardı böyle.
He var var, öyle canavarlar çıkıyormuş. Dur.
Kapıyı açtım böyle iki vuruşta beni indirdi.
Aa, o tepeden mi indi acaba?
Orada canavar var ha, ben dikkat et. Ha doğdum.
Doğdun mu?
Evet baba o neydi?
Tamam. Dur şu bandajını alayım bari.
O neydi ya?
Muhammed ya şu tavuk bırakmıyor ki peşimi ya. Sen ne yapıyorsun orada?
Ya ona bakacağım, o neydi ki?
Bırak ona hiç bakma. O, o çok tehlikeli. Ben biliyorum onu. O tepeden indi herhalde.
Allah Allah.
O damlıyor ya yağ gibi. Oradan mı indi acaba?
Ha, baba direkt bana tek attı yani.
Hadi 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 acil bulalım. Bak bal var orada. Bal bal otuz yedilik aldım ben onu. Muhammed süre bitiyor. Süre satılmıyor mu orada? Süreye baksana.
Bakıyorum baba.
Muhammed var ya bu bölümü geçemeyeceğiz. Ben sana söyleyeyim. Daha bin iki yüz otuz yedideyiz. Daha bir sürü paraya ihtiyacımız var.
Kullandım.
Heh, süreyi uzattın mı?
Hı hı.
Kaça satılıyormuş?
sekiz yüz.
Oha, o kadar pahalı mı?
Evet.
Anam bizim daha çok şey bulmamız lazım. Acil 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 hemen ara. Şu karşıya gittin mi?
Baba her yere dikkat etmemiz lazım.
Aa orada bak siyah siyah kedi gibi bir şey. O muydu?
Evet oydu oydu.
Aa geliyor, gördü beni. Kedi bu Muhammed.
Baba. Baba yapma baba baba.
Geliyor geliyor. Oha oha kocaman canavar oldu bu.
Baba o ne? Baba kaç.
Aa! Kaç.
Baba yeni gelen canavar bu.
Evet.
Bana o saldırdı işte.
Ama bunu nasıl öldüreceğiz ki?
Baba yeni gelmiş o.
Muhammed bunu yok etmenin bir yolu olması lazım.
Silahımı elime aldım baba.
Dur oraya doğru hemen gitme dur. Dur silah bir işe yaramıyor ki, o büyütüyor anca.
Gel buraya kedi.
Muhammed o silah sadece büyütmeye yarıyor.
Kedi sana vururum kedi.
Muhammed seni yok edecek. Seni yok edecek, geliyor.
Ana geliyor.
Geliyor Muhammed.
Bu ne baba?
Değişik bir kedi bu.
Kediye bak, onu volkana atacağım baba.
Yuvarlanıyor, bir şeyler yok. Dur ben gideyim bari buraları arayayım. Sen onu oyala.
Baba kediye bak nasıl büyüdü ya.
Aa burada hiçbir şey yok. Muhammed burayı sömürdük. Burada hiçbir şey yok. Varsa o, ne varsa orada kalmış.
Burada da kedicik var.
Pahalı hiçbir şey bulamadık biliyor musun? Bir karpuz buldum. Başka bir şey yok.
Kediye işlemiyor baba bu silah.
Evet ona işlemiyor.
Bak bak bak.
Ne yapacağız?
Baba bilmiyorum ki, işlemiyor silah da.
Asansör kapanıyor.
Muhammed asansör kapanıyor da bir şey bulamadık.
Harbi baba.
Gidemeyeceğiz ki.
Harbi.
Koş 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 koş.
Derine git desek ne olur?
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı dur.
Bitti, yapamadık.
Aa, yetmedi, gücümüz yetmedi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu oyunun sonuna geldik. Oyun bayağı zorlaşmış arkadaşlar. Kara bir kedi gelmiş. Kara kediye yakalandığınız zaman anında sizi patates ediyor Muhammed.
Evet baba, yeni bir kedi gelmiş ve o çok güçlü.
Evet, o kediyi geçemedik arkadaşlar. Yok etmenin de bir yolunu bulamadık. Eğer siz yok etmenin yolunu biliyorsanız yorumlara yazarsanız seviniriz. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, videoyu paylaşmayı, kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.